Merhaba arkadaşlar, Ali Hoca ile Fizik Saati'ne hoş geldiniz. on birinci sınıfların yazılıları için hazırladığım sorularla karşınızdayım. Konumuz paralel levhalar. K L M noktalarına konulan yüklere etkiyen kuvvetlerin yönlerini ve büyüklüklerini bulunuz demiş. Şimdi e, elektriksel kuvvet için neler söyleyeceğiz arkadaşlar? Q çarpı E diyeceğiz. Aynı zamanda elektriksel kuvvet bakın levhalar arasındaki her nokta için nedir? Aynıdır. Artı levhadan artı levhadan eksi levhaya doğrudur. Yani buradaki K noktasının elektriksel alanı, L noktasının elektriksel alanı, M noktasının elektriksel alanı nedir? Eşittir. Buradaki elektriksel alanı nasıl buluyoruz? Evet. Levhalara uygulanan pilin gerilimi, voltaj, levhalar arasındaki uzaklık. Burada dört D demiş. dört D şeklinde burada ne yapmış oluruz? Yazmış oluruz. Neyse arkadaşlar, şimdi o zaman formülümüzü yazdık. F eşittir Q çarpı E. Büyüklüğünü bu şekilde bulacağız. Şimdi bu yük artı üç Q kadarmış. Bu eksi iki Q kadarmış. Bu da eksi Q kadar imiş. Şimdi her noktadaki elektriksel alan aynı olduğuna göre hemen bakın. Bu arkadaşlar buna e, artı yüklü olduğu için eksi levhaya doğru, eksi olduğu için bakın eksi eksi iteceğinden dolayı da düşünebilirsiniz. Bu şekilde bir elektriksel kuvvet. Bu da eksi eksi itecek bu tarafa doğru, yani artı levha çekecek diye de düşünebilirsiniz. Ya da şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi elektriksel alan bakın artı levhadan eksi levhaya doğruydu. K pozitif olduğu için elektriksel alana aynı yönlü kuvvet, L ve M negatif oldukları için elektriksel alana zıt yönlü bir kuvvet olduğunu gördük. Şimdi yazalım o zaman. F K için yükün büyüklüğü üç Q çarpı elektriksel alan. F L için yükün büyüklüğü iki E, iki Q çarpı elektriksel alan. F M eşittir yükün büyüklüğü Q kadar. Bize arkadaşlar yönlerini söyleyin demiş. Yönlerinizi gösterdik zaten. Büyüklüklerini söyleyin demiş. Hangisi en büyük oluyor? K'ya etkiyen kuvvet en büyük. Sonra L'ye etkiyen, sonra M'ye etkiyen kuvvetin büyüklüğüdür diyoruz. Yer çekimi önemsizmiş. Sürtünmeler ihmal ediliyormuş. Levhalar arası uzaklık artırılırsa e, burada arkadaşlar işte bize e, beş tane e, şık verilmiş. Bunları bulun diyor. Şimdi bakın burada levhalar arası uzaklık artırılırsa. Şimdi bir levhadan diğer levhaya kadar gidebiliyorsa arkadaşlar. Hemen şunu yazıyorum bakın burada. İş eşittir enerjideki değişim. Buradan yola çıkarak iş nedir? Kuvvet çarpı yer değiştirme. Enerjideki değişim ise E son eksi E ilk. Bunu da gösterdik. Şimdi kuvvet. Elektriksel kuvvet nedir arkadaşlar?
Elektriksel kuvvet Q çarpı E kadar idi. Buradan da yazacak olursa Q volt V bölü D. Yani şu levhalar arasındaki mesafe diyelim. O zaman elektriksel kuvveti nasıl yazacakmışız? Kayınvalide bölü damat. Şimdi buradan D arttırıldığı zaman ne olmuş oluyor? Elektriksel kuvvet azalıyor. Demek ki o zaman levhalar arasındaki cisme etken elektriksel kuvvetin büyüklüğü azalır diyoruz. Yani ya da şöyle ok işaretiyle gösterelim. Tamam. Cisimler e, cisim levhalar arasındaki e, ivmesi. Cismin levhalar arasındaki ivmesi. O zaman fizikçi Mustafa abi elektriksel kuvvet yazacağız. Başka kuvvete etki etmediği için diğerleri önemsiz demiş. Kayınvalide bölü damat. Evet bakın M çarpı A'dan. Yani elektriksel kuvvetin oluşturduğu ivme oluyor? Kayınvalide bölü mustakbel damat. Şimdi D arttırıldığı için ivmeden olacaktır? Azalacaktır. Ya da F eşittir M A'dan arkadaşlar. E, kuvvet azalınca ivme de azalır diyoruz. Buna da azalır dedik. L e, levhasına ulaştığı andaki cismin kinetik enerjisi. Şimdi buraya biraz yorum yapacaktık. Şimdi buradan bakın F, evet, kayın valide bölü damat levhadan levhaya gittiği zaman delta X de D oluyor. Evet, ilk cisim serbest bırakılmış. Ne oldu? En son. Bunlar gitti. O zaman bir levhadan diğer levhaya kadar gittiği zaman arkadaşlar Q çarpı ne diyoruz? Pilin voltajını direkt alıyoruz. Evet, E son. Yani buraya çarpma kinetik enerjisi neye bağlıymış? Yüke ve voltaja bağlıymış. D'ye bağlı değilmiş. O zaman kinetik enerjisi değişmez diyoruz. Şimdi o zaman buraya çarpma kinetik enerjisi değişmiyorsa enerji kinetik eşittir bir bölü iki M V kareden. Çarpma kinetik enerjisi değişmiyorsa cismin kütlesi de değişmediği için hızının büyüklüğü de ne yapmaz arkadaşlar? Hızının büyüklüğü de değişmez. Çarpma hızının büyüklüğü değişmez. Levhaya ulaşma süresi demiş. Şimdi şöyle düşünebiliriz. V son eşittir V sıfır artı eksi A çarpı T. Serbest bırakıldığı için A yerine kayınvalide bölü mustakbel damat çarpı T yazdım. Şimdi buradan T'yi çekiyorum. T'yi çektim. Onu yorumlayacakmışım ben. Ne oldu o zaman? V son, yani V son çarpı M D değil mi? Öyle mi oldu? V son çarpı M çarpı D bölü Q çarpı V. O, şimdi pilin voltajı değişmedi. Yük değişmedi. Çarpma hızı, yani buraya çarpma hızı son hız değişmedi. Kütlesi değişmedi. O zaman D arttığı zaman T de ne yapar? Artar diyoruz. O zaman buna da artar diye yorumlamış bulunmaktayız.
İlk hızı sıfırmış. L M arasındaki potansiyel fark kaç V'dir diyor bize. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle yapalım yine. İş eşittir enerjideki değişim. Bunu bu şekilde ne yapabiliriz? Alabiliriz. O zaman e, buradaki cismin enerjisi sıfır kabul edersek bir bölü iki m kareden E kadar kabul edersek bir bölü iki e, kinetik enerji arkadaşlar bir bölü iki m hızın karesi. Hızın karesini aldığımız zaman dört olacağı için dört E diye düşünebiliriz. Buradaki bir bölü iki m üç V'nin karesi yani dokuz V kare yapacağı için dokuz E kadar yapabiliriz. O zaman levhadan levhaya gittiği zaman yani K'dan N'ye kadar gittiği zaman arkadaşlar yapılan iş Q çarpı V miydi? Tamam. Enerjideki değişim sıfırdan dokuz E'ye dokuz E kadar olur mu? Olur. O zaman L'den M'ye kadar Q çarpı V L M iş arkadaşlar daha önceki ünitede anlatmıştık. Q çarpı voltajdaki değişim idi. Evet. Q çarpı L M eşittir. Buradaki enerji değişimi ne kadardır? üç E kadardır. Oradan buradan çektim arkadaşlar. Ne oldu buradan? V bölü üç sonucuna ulaşmış bulunmaktayım. Diğeri. Evet, ilk hızı sıfırmış. Ee, bize on sekiz volt, yirmi bir volt. O zaman eksi eksi itecek. Buradan bu tarafa doğru hızlanacak. O zaman burası eksi levha olduğuna göre buradan bu tarafa doğru giderken ne yapacakmış? Yavaşlayacak. Değil mi? Eksi eksiyi iteceği için. Yani bu tarafa gittiğinde bana arkadaşlar şuradaki eksi Q yüklü cismi düşünürsek eksi levha iteceği için yavaşlayacaktır diye düşünebiliriz. O zaman burada arkadaşlar bir levhadan diğerine kadar gittiği zaman on sekiz volt alacaksa, yani şunu kullanacağım yine. İş eşittir enerjideki değişim formülünü kullanacağım. Şimdi birinci durum için yazalım. Yani şu isim de verelim arkadaşlar. Hatta buradan K diyelim, L diyelim. K'dan L'ye kadar gittiğinde ne kadar arkadaşlar? İş e, Q çarpı delta V alıyor, alacaktık bunu. Buraya da ne yazacaktık? E son eksi E ilk. İlk yok. Tamam. Buradan devam edelim o zaman. K'dan L'ye kadar gittiği zaman yükümüz Q. Aldığımız dokuz volt. dokuz eşittir. Enerji değişimi bir bölü iki M V birin karesi. İlk zaten durduğu için sıfır. Tamam, bu böyle kalsın. Şimdi ikincisi için arkadaşlar Kayseri'den ta Malatya'ya kadar gidelim. O zaman on sekiz voltun tamamını alacağız. İş Q çarpı V. Q'yu yazdım. Şimdi V'ye geldi sıra. on sekiz voltu aldım. O zaman burayı şöyle yazabilir miyim? yedi volt potansiyel fark, yedi volt potansiyel fark, yedi volt potansiyel fark şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. üç kere yedi yirmi bir yapıyor toplam potansiyel fark. Buraya da dokuz volt, dokuz volt ve dokuz volt şeklinde ne yapmıştık? Yazmıştık. O zaman ne oldu? on sekizi hızlandırmak için aldık.
yedi, yedi, on dördü de yavaşlandırmak için aldık. bir bölü iki M. K'da durduğu için arkadaşlar yine direkt V ikinin karesi yazabilirim. İlk hızımız yine sıfır olduğu için. Buradan Q'lar gitti. dokuz bölü dört eşittir. bir bölü iki M'ler de gitti. V birin karesi bölü V ikinin karesinden. E, karekök içerisine aldığımız zaman V bir bölü V iki oranımız üç bölü ikidir diyoruz. Diğer sorumuz. Y üreticinin kutupları değiştirilip artı Q yüklü cisim yine K'dan serbest bırakılınca nereden geri döner? Şimdi o zaman şöyle. Bunun buradaki serbest bırakıldığı için enerjisi sıfır. Burada bir bölü iki mv kareden enerjisine E dersem buradaki e, o zaman bir bölü iki mv kareden dört E derim. O zaman e, bu artı Q buradan bu tarafa doğru artı artı iteceği için hızlanır. Yine burası eksi levha olduğu için burada da bakın ne yapacaktır? Artı Q yüklü cismi artı Q yüklü cismi bu tarafa doğru çekeceği için burada da ne yapar bu? Hızlanır. O zaman bu kutupları yer değiştirdiğimiz zaman burada hızlanırken bu tarafta ne yapacaktır giderken? Evet, yavaşlayacaktır. Çünkü neden? Burası artı levha oldu artık. Mesela bu artı Q yüklü cisim bu tarafa doğru giderken, artı levhaya doğru giderken ne yapacaktır? İteceği için yavaşlayacaktır. Tamam. O zaman buradan bakalım. Şimdi birincide K'dan L'ye kadar gittiği için arkadaşlar enerji değişimi e, iş eşittir nedir? Enerji değişimi. Buraya Q çarpı delta V eşittir. Enerji değişimi ne yapabilirim? Yazabilirim. Burada enerji değişimi bir ise voltaj değişimini arkadaşlar bunun V kadar dersem, burada enerji değişimi o zaman üç E kadarsa buraya da ne diyebilirim? üç V diyebilirim. O zaman V bir V iki oranını bulduk. Eğer bunun voltajı V ise dedik, bunun voltajı da nedir? üç V'dir diyebiliyoruz. O zaman bu buradan K'dan L'ye kadar gittiği zaman arkadaşlar V voltajı aldıysa o zaman burası üç V ise şu aralara birer volt şeklinde ne yapar? üç eşit bölmeye ayrıldığı için düşünebiliriz. Yani burada anla aslında şu. Bakın burada buradan buraya doğru giderken omega bir hızlandırma işi, buradan buraya doğru giderken omega iki de yavaşlama işi yaptığını düşünebiliriz. Yani hemen arkadaşlar sonuç çıktı bakın. Buradan buraya kadar giderken V voltajı alacak. Burada da ters V voltajı verip M'den geri dönecek. Hesaplıyorum şimdi. Birincide e, Q çarpı V voltajı aldım. İkincide ise Q çarpı bakın üç V voltajını alacaktım aslında, tamamını gitseydim. Ne kadar gitseydim? üç D'ye kadar gitseydim arkadaşlar. Dolayısıyla ben X kadar gittim. Buradan X'in de arkadaşlar D kadar olduğunu ne yapabilirsiniz? Bu şekilde oran orantı yaparak da bulabilirsiniz. Diğer sorumuz M kütleli Q yüklü cisim şekillerdeki gibi dengededir. Şekillerdeki gibi diyor. Buradaki Q yüklü cismin işaretini vermemiş. B X kaç B'dir diye bize soruyor. O zaman bu Levha eksi, burası artı olduğuna göre demek ki bu da havada durduğuna göre M G aşağıya doğrudur. O zaman yukarıya doğru ne vardır arkadaşlar? Elektriksel kuvvet vardır. Elektriksel kuvvetin genel formülü neydi? Kayınvalide bölü damat. O zaman burada yazacak olursak Q'su Q. Tabi eksi işaretli olduğunu öğrendik. Eksi eksi itecek yukarıya doğru. Q'su Q. V'si bakın üreticim V. Levhalar arasındaki mesafe D. Burada ne çıkıyor o zaman? Yukarıya doğru kayınvalide bölü damat kuvveti, kayınvalide bölü damat elektriksel kuvveti, aşağıya doğru ağırlığı ne yapmış? Dengelemiş. Şimdi buradan bakıyoruz. Bu eksi Q olduğu için e burası neymiş? Artı, bak artı. O zaman burası artı olduğundan dolayı F elektriksel bu defa eksi artıyı çekeceği için e, aşağıya doğru olacak. F elektriksel üstü diyelim buna. Bir de aşağıya doğru ne var? M G var. Şimdi buradan yola çıkacak olursak efendim T biri bulalım arkadaşlar buradan. T bir bize burada sorulmuyor ama ben burada arkadaşlar T bir ile T iki de bulacağım. E, aşağıya doğru M G var artı F elektriksel üstü. Şurada hesaplayalım F elektriksel üstünü. Neydi arkadaşlar? Kayın Q'su Q valide iki V bölü levhalar arasındaki uzaklık D. O zaman Q V bölü D'ye M dediğine göre bu ne oldu? iki M G oldu. M G yapmış. Q V bölü D M G'ymiş. iki Q V bölü D iki M G. iki M G olunca T bir ne oldu diye üç M G oldu. Bu dursun. O zaman şimdi bu eksi Q yüklü cisim. Burası eksi levha olduğu için ne yapacaktır bunu? Artı levhaya doğru itecek. Bu F elektriksel. Aşağıya doğru da ne oldu? M G oldu. Şöyle de yazınca şöyle otuz yedi derece oldu. Şimdi T ikiye gelince arkadaşlar bakın hemen onu nasıl bulacakmışız. Ee, T iki şöyle e, şöyle aldım onu. T iki. Yaptığı açı da neymiş? Ee, şöyle aşağıya doğru bunun ağırlığı var. M G. Şu açı otuz yedi derece. Bu açı elli üç derece. Burası da doksan derece. O zaman dikkat. Arkadaşlar o zaman burada şöyle bir kural oluyor muydu? Mesela elli üçün karşısı üçün katları, burası beşin katları oluyor muydu? O zaman M G dört K kadar ise T iki de ne olmalıymış? beş K kadar olmalıymış. Buradan T ikiyi çektiğim zaman beş M G bölü dört sonucuna ulaştım. Neyse. Şimdi gelelim. Ee, şuradan bir tanjantı yazarsak bakın. Şuradan bir tanjantı yazarsak. Ne oldu? Tanjant otuz yedi. Tanjant otuz yedi derece. F elektriksel karşı. F elektriksel. F elektriksel bölü M G.
Tanjant otuz yedi üç bölü dört olduğu için F elektriksel yerine ne yazacağız? Evet, neydi? Önce yükü yazdık, Q. Sonra voltajı V X bölü e, levhalar arasındaki mesafe iki D. Tabi büyük bölü ne varmış arkadaşlar? M G. Tamam. Şimdi buradan şöyle yazdım. üç bölü dört üç bölü dört M G eşittir Kayın e, V X bölü iki D. Şimdi M G yerine ne yazabiliyormuşum? Kayınvalide bölü damat. O zaman şöyle yazdım. üç bölü dört M G yerine kayınvalide bölü damat yazdım. Q çarpı V X bölü iki D'den D'ler gitti. Q'lar gitti. O zaman şunu şöyle sadeleştirdiği zaman iki kaldı. üç V bölü iki kaldı mı? Demek ki arkadaşlar o zaman V X neymiş? üç V bölü iki büyüklüğündeymiş. Videolarımın devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.